Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF UCN oynayacağız. Mük Boy. Mük mük. Kaç yıldır oynuyorum, bugün çekmeye başladım. Hadi o konumuzu değil, hemen videoya geç işte başlayalım. İlk önce şurayı seçelim. Ofis. Ya bir şey yaparken. Toy Bonnie, Toy Chica. Mangle çok zor ama oyunda. Başka Balon Boy. Bunun adı ne ya? Bilmiyorum bunun adı. JJ. JJ. FNAF 2 yapacağız bugün. Bugün FNAF 2'yi bitirirsem adam. Ay, Puppet var ya. Bunu 1 3. Tek şu çok zor. Bunu yapamam. Toy işte Toy Freddy çok zor. Hadi başlayalım. Başlamasını bekliyorum. Aa! FNAF 4 mekanı. Ya yeter ya. Bak bu balon boyu burada hiç durmamış. Ne gülüp duruyorsun ya? Var ya. Oha, iki kişi birden saldırıyor. Bunların ikisi de gerekli. Abicim bu ne ya? FNAF çok zor. Yapmaz. Ama bir de bilgisayar kasıyor. Çok kötü bir bilgisayar. Başlayalım ya. Yine aynı şeyi yapacağım. Arkadaşlar hep Puppet'ı unutuyorum ben. Hep oynarken. Niye böyle başladı? Bana bir şey yapmayın abi. Benim suçum yok abi. Ben FNAF 2'de niye? Aa, bu mekan. Lan malı.
Abi çok zor. Hatta uzaktan oynuyorum. Bir proyum abi. Ay. Ne bu? Kim geldi? Senin o burnunun kemiği mi? O ne öyle? Bu ne? Yapma. Bak. Abi. Abi. Işığımı çalsın gerekli değil zaten. Phantom Freddy yok. Tamam, ölüyordum ya. Abi çok zor oyun. Kimse yok ya. Puppet, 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 puppet. Nereden gidiyorsun? Köpek. Nereden gidiyorsun? Buradan. Mr. Cupcake yaparız. Abi. Çok geriye. Oh bir gitti ya. Bir power.
What can I do for you?
Abi. Abi. Ben bir şey yapmadım. Abi. Git. Anamız. Bir çok zor ya. Abi Puppet, Puppet seni yemek istiyorum. O güzel yüzünü yemek istiyorum.
Yar, who touched me bird?
Hadi git, ne olur git, ne olur. Ne olur Puppet. Puppet'tan dayak yemek istemiyorum. Abicim. Uf, saat 4:27. Şarjım 27.
Abi ya çok kötüyüm. Kim gitti? Onun yapımcısı gitmiş abi. Scott Cawthon gitmiş abi. Saat 5 oldu. Kazanırsam çıkanın şeyini göreceğiz de. Hayır. Heh. Burada dursun. Sen burada dur. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Saat 5'ti ya. Ölürsem ya. Saat 5'ti ya. Fangay olsun. Sen FNAF 2 ya. Çok komik. Nasıl öldürür ya? Bu UC ne yapıyor? Hemen öldürmüyorlar. Of. Funtime Foxy. Şimdi Puppet burada. Puppet nerede? Ha burada. Buraya gel. Gelen Allah'ım Puppet. Abicim gider misiniz? Mangle'a bakmam gerekiyor da. Gelmiş.
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Evet.
May take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
Ya. Ya Mangle geldi ya.
Press against any of the spring locks inside the Touch the spring locks at any time.
Kapıyı kapatmayı unuttum.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before.
Leaving out, as it not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location
Ya Mangle, niye geliyorsun ya? Seviyorum seni, anladık.
Map layout Animatronics
Ama bazen sinir bozuyorsun. Aa! Karı. Aha.
Always As always, remember to smile for the face.
Of, bizimkiler. Şarjı hemen bitiriyor bu ya. Ses. Ya buna hiç ölünmüyor. Çünkü canında zebani gibi. Bıktım senden, bıktım, bıktım. Abicim ben Freddy'yim. Bu kim? Bu niye bu? Ölebilirim.
What can I do for you?
Abi öldür artık. Ne yapıyorsun sen? Burada niye dikiliyorsun? Öldürsen artık. Adam gitmiyor. Abi. Allah'ım. Oğlum. To be free. En sevdiğim şey. Son. To be free. Çok seviyorum bu konuşması. Just like me. To be free. Just like me. Beautiful. Abicim arkadaşlar, bu böyle bir oyun olmamalı. Scott Cawthon, sen de niye bunu yapıyorsun? Böyle bir oyun olmamalı. Oğlum bu ne? Bu Toy Bonnie. Bu oyunu. Evet. Oğlum. Oğlum kaç kişi birden?
Hello?
Hello, hello. I want to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ya yine telefona gideceğim seni.
I actually worked in that office before you.
Motorcu.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
To be free. Burayı kapat. Abi bunlar öpüşü, bu ne?
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your okay?
Ah.
Let's see. First, there's an introductory greeting that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun.
Atsana, niye kapandı? Abi ben çok fena bir jumpscare yiyeceğim ama. Abicim iki Bonnie birden nasıl gelebiliyor? Var ya ben kaybettim var ya. Do be free. Kapat lan ayı kafalı. İki kişi birden gelmiş bir de Allah'ım. Ne bu? Git. Mangle. Dubi. Dubi. Just like.
Hello? Hello, hello?
FNAF 2'nin var.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Şu an FNAF 2 oynuyorum. Çok ciddiyim.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Ha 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 ha. Çok kötüyüm ya.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Bura Allah'ım balığı.
You know, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Abi.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Like me diyecek bak. Abi Mikon bir şarkı söyler. Git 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 gel. Ya da istemesem mi?
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Ama
Facial recognition, advanced mobility.
bu burada dikenli zebani gibi.
They even let them walk around during the day.
Abicim.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Abi saatler 43.
We should be paying them to guard you.
Çok iyi.
Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that Location. The first guy finished his week, but complained about conditions. We switched him over to the day shift.
Konuş konuş.
So, hey, lucky, right?
Arkadaşlar, ben niye konuşmuyorum?
Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Oyuna şu an çok odaklandım. Çünkü dünya rekoru kıracağım herhalde.
Now, from what we know, that should be impossible.
He, dünya rekoru çok kolay.
That restaurant should be the safest place on earth.
Allah'ım lan.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Abi ben öldüm. Ölmedim ölmedim. Şey yok.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Abi. Saat 5 hadi. Ne olur. Dun dun dun. Yes, yes. Yes, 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 yes. Sonunda uğraştım be. Toy Chica'nın macerası yok mu ya? Çok geçmiş bu. Baksana ya. Bunları geçmek çok zor aslında. Ama bana. Ben bunu geçeceğim bir de. Oo, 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 çok motorcu. 50. Yapamam abi. Şimdi FNAF 6'yı oynayacağım. FNAF 6 çok kolay. Tek şunu seçmeyeceğim. Şu Allah'ın belası. Bir yerde olmayan bir şey. Şunu seç, erkek. Fun time. Bunlar fun. Rockstar. Elçip vardır inşallah. Bunlar var. FNAF 6. Motorlar. Bu aslında motorcu. Abi kimleri seçeyim başka? Bunları seç. Çarpık Mangle. Abi çok güzel oldu. Ha aynen. Başka Rockstar var mı? Hiç kimse yok ya. Ben başlıyorum abi ya. Daha var. Rockstar çık. Ona bakmam lazım. Hah, bu nerede? Gelince. Yok ki. Ben buraya bakacağım abi. Abicim. Ya bu yine mi geldi abi ya? Şu Yani, Bunu
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5.
Ha, burada, burada. Bana bu oyun oynatmayın. Çünkü gel bunun gülüş sesi falan gelmedi. Geldiyse de ben bir şeyim. Malım. Motor yok. Sıfır. Ben buna niye basıyorum abi ya? Sen FNAF parasıyım abi. Abi kimler vardı? Abi senin
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. You thank you for
Senin oraya şeyin gelmedi bu arada. Bir tur daha oynayacağım, sonra videoyu kapatacağım. Çok karakter var. Olmuyor, olmuyor. Çok zor ya. Ben buna bakarsan aba. Ayaklarını yerim he. Bu kim? Aha. Nerede? E şey yok. E şey yok. Heh. Gitsene. Lan şunu koy. Hadi arkadaşlar, yarınki videoda görüşürüz. Hadi bye.